Gençler merhaba. Ee, bu videoyu fen bilgisi öğretmenleri için çekiyorum şu an. Zannedersem bazı bilgilerde sıkıntılar var. O e, gördüğüm sıkıntılar ile ilgili video çekmeye de e, baş, e, devam da edeceğim. Eğer hatalar varsa. E, bizim burada gen-, gençler ana kaynağımız Milli Eğitim kitabıdır. Ee, özellikle piyasadaki kitapların, yani yayın evlerinin yazdığı kitapların burada hiçbir kıymeti yoktur. Yani bizim e, tek baş tacı yapacağımız kitap Milli Eğitim kitaplarıdır veya üniversitede okutulan kitaplardır. Yani burada falan yayın filan yayın çok da önemli değil ki zaten çok fazla hatalar aslında var. Ee, biz hemen bu anafaz evresinde kromozom sayısının e, yarıya inmediğini, e, sitoplazma bölünmesi sonucunda bu işin olduğunu e, Milli Eğitim kitabıyla bakalım. Yani çok basit bir mesele, nasıl karıştırılıyor ben de çok anlamış değilim ama yine de gençler hemen kitaptan gidelim. E, önce Fihrist'ten gidelim. Bakın Fihrist'te sayfa sayfa gidersek eğer, bakın burada mayozu bir bulalım. Evet. Evet. Burada bakın mayoz elli üçüncü sayfada gençler. Hemen şuraya elli üç yazalım. elli üç yazdığımız zaman sayfamız bir gelsin. Geldi mayoz. Tabii biz burada neyi e, bulacağız? E, anafaz biri, metafazdan sonra. Evet, anafaz biri gördük gençler. Kaçıncı sayfadaymış? elli yedinci sayfada. Yani bu e, kitap zaten şeyde var. E, E B A'da var. Siz de indirebilirsiniz. Milli Eğitim'in şu an okullarda e, okutulan kitabı da bu zaten. Evet. Ne oldu? Büyütemedik. Niye böyle oldu ya? Ha, evet. Şöyle gidelim. Evet, metafaza geçiyorum. Anafaza geliyoruz. Biraz da büyüsün. Evet gençler bakın anafaz bir evresi e, ne bize anlatıyor şu an burada. Geçiyorum şurayı. Burayı okursunuz yine zaten sayfada görünüyor. Bakın şuraya dikkat edelim. Homolog kromozomların farklı kutuplara gitmesiyle kromozom sayısının yarıya inme temeli atılır. Bakın kromozom sayısı burada yarıya iner demiyor. Kromozom sayısının e, yarıya inme temeli burada atılıyor. Zaten biz bu evreye neden anafaz diyoruz? Çünkü kromozom sayısının yarıya inmesi bu e, olayla oluyor aslında. Yani ana evre demelerin bir te- sebebi var. Şimdi mayozun en önemli özelliği kromozom sayısının yarıya inmesidir. İşte bu yarıya inme temelini kim yapıyor? Anafaz evresi yapıyor. Anafaz bir yapıyor. O yüzden e, zaten ana kavramı burada kullanılıyor. O zaman bakın homolog kromozomların farklı kutuplara gitmesiyle kromozom sayısının yarıya inmesinin temeli atılıyor. Yani burada kromozom sayısı yarılanmadı. Bakın şu kromozomlar biraz önce şu ortada toplanmışlardı metafazda. E şimdi bunlar birbirinden uzaklaşınca, yani bu hücrenin içerisindeki kromozom sayısı yarıya mı indi ya? Kromozom sayısı kaç tane burada? dört tane. E şimdi bu kromozom ben buraya da koysam, şuraya da koysam. E kromozom sayısı değişmiyor ki, aynı hücre içerisinde bulunuyor. Kromozom sayısı gene dört. Peki hocam kromozom sayısı ne zaman yarılanacak? Anda bakın bu şekilde bir bölme olduğu zaman. Yani bu hücre ile bu hücre birbirinden ayrıldığı zaman yarıya iner. Bakın devam edelim. Bakın burada da telofaz var.
Telofazda bile kromozom sayısı henüz ayrılmadıkları için yine bu hücrenin kromozom sayısı yine dörttür. Yani iki n eşittir dört alacağız. Peki biraz daha devam edelim. Bakın ha burada ne oldu bakın? Sitokinez oldu bakın. Sitokinez olunca bakın hücreler birbirinden ayrıldı. O zaman buradaki kromozomlar biraz önce dört taneydi ya. Bu hücreye iki tane, bu hücreye de iki tane gelir ve n duruma gelir bakın. Biraz önce iki n eşittir dörttü. Şimdi n olarak ne olacak? iki iki olacak. E hocam ben buradan çok tatmin olmadım. Bakalım bakın diğer hemen şeye bakalım. Biraz daha bunu küçültelim. Evet, biraz daha küçültelim. Evet, şeye devam edelim. Ee, bunun e, kromozom sayısının değişim grafiği var burada hemen. Hemen devam ediyoruz. Evet, bu D N A miktarı. Evet, şu grafiğe bakalım gençler. Kaçıncı sayfada bu? Şu biraz geçtik. Evet. altmış üçüncü sayfada gençler. Bakın burada kromozom sayısı grafiği var. Bakın burada kromozom sayısı G bir, S ve G ikide, yani interfazda değişmiyor. Profaz, metafaz, anafaz, telofazda değişmiyor bakın. Ee, sitokinezde bakın yarıya indi. Yani burada diyelim ki kromozom on ile başladınız, yirmi ile başladınız, otuz ile başladınız. Ta geliyor buraya değişmiyor. Bakın anafazda kromozom sayısı değişmiş mi? Değişmedi. Bakın ne zaman değişti? Ne zaman yarıya indi? Sitokinez birde yarıya indi. Bakın burada hop, burada kromozom sayısı yarılandı. Sonra Ee, yine ikinci mayozda profaz, metafazda kromozom sayısı değişmiyor. Anafazda tekrar bir önceki evrenin iki katına çıkıyor. Yani aslında bir önceki dönemin kromozom sayısına eşitleniyor. Sonra bakın tekrar anafaz, e, pardon sitokinez ikide tekrar iniyor aşağıya ve böylece bakın ne oldu? N duruma zaten gelmiş oldu. Şimdi gençlik bakın bu grafikte de görüyoruz. Kromozom sayısı anafaz evresinde artmaz veya yarılanmaz. E, kromozom sayısı ne zaman yarılanır? Sitokinezde, yani sitoplazma bölünmesiyle elinizdeki malzemeyi iki eşit parçaya bölmüş oluyorsunuz. Yani falan kitap demiş, filan kitap demiş. Belki yanlış anlaşıldı, belki yazar yanlış anlattı, bilmiyorum. Ee, zaten biraz yani bu işin temelini bilenin, bilen biri bile bu olayın çok basit bu şekilde olduğunu zaten kavrayacaktır. Ama biz yine de Milli Eğitim kitabından baktık, e, diyelim ki, e, vermeye çalıştık ki yani hocalarımız kafasında bir şey kalmasın. Yani bunu yapmamın da sebebi gençler, özellikle bir soru hocalar için gerçekten çok değerlidir. Yani K P S S sınavında hele, hele alanda bir soru çok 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 önemlidir. Bir bakarsınız şansına böyle bir şey gelir, sonra kafalar karışık olur. Yani yanlış anlaşılır mesela, e, belki çözülmez bir şey olur ama en azından bu konuyu da açığa kavuşturmuş olduk inşallah. Ee, başka sıkıntılar varsa yine biz bu şekilde yardımcı olmaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.